Selam, bugün birlikte tatil valizimi hazırlıyoruz. Valizim çok büyük olmadığı için her şeyi olabildiğince özenli yerleştirmeye çalıştım. Ayakkabı ve terlik gibi şeyleri poşetledikten sonra üstüne havluları yerleştirdim ve sonra gerekli malzemeleri de yanlara dizdim. En üst katmana da kıyafetlerimi koyduktan sonra valizim tamamlandı. Şimdi yolculuk vakti. Gece saat ikide Eskişehir'den yola çıkıyoruz. Afyon'a geldiğimizde Kolaylı tesislerinde ufak bir mola verdik. Kolaylı tesislerine her geldiğimizde içtiğim tandır çorbasını da içmeyi ihmal etmedim. Balıklarla da ufak bir bakışma yaşadıktan sonra artık yolculuğumuza devam ediyoruz. Isparta Antalya yolundan devam ederken Gölcük Gölü'nün yanındaki Gölbaşı restoranda durup güzel bir manzara izliyoruz. Burası genel olarak ürünleriyle ve manzarasıyla gerçekten güzel bir yer. Fotoğraf çekilmek için de çok uygun. Ve uzun bir yolculuğun sonunda sabah on civarında otelimize varıyoruz. Devamı için takipte kalın. Şu an Crystal Admiral Otel'e giriş yapıyoruz. Bu otel Kristal grubunun on dört otel tesisinden sadece bir tanesi. Burası beş yıldızlı, ultra her şey dahil ve Antalya Side mevkiinde bulunan bir otel. Ayrıca otelimiz denize sıfır. Normalde odaya girişler saat öğlen ikiye kadar yapılıyor ama neyse ki bize odalarımızı saat on birde verdiler. iki bin beş senesinde yapılmasına rağmen otelin eşyaları hala yeni ve otelin içi gayet temiz tutuluyor. Özellikle odada en sevdiğim şey odanın manzarası oldu. Balkondan baktığınızda hem aquaya hem denize hem de bütün havuzları görebiliyorsunuz. Bugün otelin birinci günündeyiz. Odalarımıza yerleştikten hemen sonra etrafı keşfe çıkıyorum. Lobinin biraz ilerisinde bulunan Admiral Pastanesi'ne uğrayıp atıştırmalık bir şeyler aldım. Ve pastanenin yanındaki terasa çıkarak manzara eşliğinde yemeğin tadını çıkarttım. Yoldan yeni geldiğimiz için bu atıştırmalıklar tabii ki beni kesmedi. O yüzden hemen kahvaltıya gittim. Gittiğim oteller arasında en iyi açık büfeye sahip otel burası diyebilirim. Kahvaltımızı ettikten sonra hemen deniz kenarına gittik ama maalesef denizi çok beğenmedim. Biraz yosunlu ve fazla dalgalıydı. Biraz yüzdükten sonra öğle yemeği için otele geri döndük. Yol yorgunluğu hala üzerimde olduğu için havuz kenarında birazcık uyudum.
Akşam yemeğinden sonra ufak bir gösteri izledik ama benim özellikle sevdiğim şey havuz kenarında olan canlı müzikti. İkinci gün videosunda görüşmek üzere. Bugün otelin ikinci günündeyiz. Sabah erkenden uyanıp havuzun tadını çıkartmaya karar verdim. Otelin kalabalıklığına rağmen havuzlar fazlasıyla temizdi. Yüzdükten sonra atıştırmalıklar almaya gidiyorum. Otelde bütün yemekler harika olmasına rağmen özellikle favorim pizzalarıydı. Bir de beach bar kısmında bulunan kendileri hazırladıkları salata tabaklarını da çok sevdim. Burası denize sıfır bir otel ama denize gidebilmek için alt geçitten geçmemiz gerekiyor. Sahilde biraz fazla taşlıktı. Kum plaj sevenler için pek uygun bir yer değil. Akşam otelde Kapadokya gecesi vardı. Gerçekten dekorasyonu çok güzel hazırlamışlar. İnsan kendisini Kapadokya'daymış gibi hissediyor. Üçüncü günde görüşmek üzere. Bugün otelin üçüncü günündeyiz. Oteldeki son günümüz olduğu için her şeyi dibine kadar yaşamaya karar verdim. Kahvaltı sonrası biraz otel keşfi yaptıktan sonra tatlı yemek için mola veriyorum. Enfes bir waffle keyfi yaptığımı söyleyebilirim. Otelin oldukça geniş bir içecek menüsü vardı. Ben de hepsini denemeye çalıştım. Ama tabii ki favorim mojito'ydu. Otel gerçekten çok büyük. Ne kadar gezersem gezeyim keşfetmediğim bir yer çıkıyor. Bu sefer de çocuk bölümünü keşfetmeye karar verdim. Çocuklar için böyle güzel bir eğlence alanı yapmışlar. Ve tabii ki akşam yemeğinden sonra güzel bir gösteri ve ardından canlı müzikle eğlencemize devam ediyoruz. Bugün oteldeki son günümüz. Öğlen saat bir civarında yola çıkıyoruz. Çok keyif aldığım bir tatil sonrası eve dönmenin hüznünü yaşıyorum. Tabii ki eve dönsek de gezerek gitmeyi ihmal etmiyoruz. Ve son kez güzel manzaralarla buluştuktan sonra yavaş yavaş evimize doğru yola çıkıyoruz. Genel olarak çok keyifli bir tatildi. Umarım bundan sonra daha da keyifli tatillerde buluşmak üzere diyorum. Otel hakkında yapacağım genel değerlendirmeleri bir sonraki videomda bulabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bugün Crystal Admiral Otel'in havuz ve akualarını değerlendiriyorum.
Çeşitlilik olarak çok iyi düşünülmüş. beş tane açık havuzu var ve hepsi tertemiz, çok ferahtı. Aktivite havuzunda sürekli bir hareket vardı. Müzik, oyunlar ve animasyonlarla tam eğlencelik bir ortam oluşturulmuştu. Aquapark kısmı kesinlikle bu otelin en güçlü taraflarından birisi. Yetişkinler için tam on tane kaydırak var. Hız ve eğlence arayanlar için mükemmeldi. Çocuklar için ayrı bir aquapark yapılmış ve onda da on bir adet kaydırak vardı. Korsan adası olarak herkesin kullanabildiği ortak aqua ve açıkçası burası benim favorimdi. Kapalı havuzların olması da çok iyi bir artıydı. Hem çocuklar hem yetişkinler için düşünülmüş. Genel olarak baktığımda otelin havuz ve aqua imkanları çok başarılıydı. Hem tatili daha eğlenceli, dolu dolu hale getiriyordu hem de temizlik anlamında çok iyiydi. Peki siz otele gittiğinizde havuz mu yoksa aqua mı tercih ediyorsunuz? Yorumlara yazın. Crystal Admiral Otel'de yeme içme deneyimim için ayrı bir video hazırlamak istemiştim. Çünkü bu konu özellikle çok detaylı. Ana restoranda sabah kahvaltısı, öğle ve akşam yemekleri oldukça zengindi. Her öğünde farklı lezzetler çıkıyordu. Özellikle salata barı ve sıcak yemek çeşitleri çok başarılıydı. Her akşam yemeğinde mutlaka en az üç çeşit ızgara oluyordu. Balık, tavuk ya da et tercih edenler için hepsi vardı. Gündüz atıştırmalıkları da kesinlikle harikaydı. Aspendos Snack'te lahmacun, pide gibi lezzetler, gözleme evinde taptaze gözlemeler bulabiliyorsunuz. Üstelik günün her anında hızlı atıştırmalık bir şeyler bulmak da mümkün. Pastane kısmı benim favorimdi. Gün boyu kahve molası verip tatlı bir şeyler yemek tatili daha da keyifli hale getirdi. İçecek seçenekleri de çok çeşitliydi. İster havuz başında, ister sahilde istediğiniz gibi her şeyi içebiliyordunuz. Özetlemek gerekirse otelde hem çeşit bol hem de lezzetli diyebilirim.